Türkiye'nin değeri Nasreddin Hoca'nın anısı ayak bastığı yerlerde yaşatılmaya devam ediyor. Hocanın medrese eğitimi gördüğü Sivrihisar'da Nasreddin Hoca Festivali düzenlendi. Yabancı katılımcılar kendi kültürleriyle festivale renk kattı.
Göle maya çalındı, Sivrihisar sokaklarında temsili Nasreddin Hoca dolaştı. Pandemi nedeniyle 2 yıldır düzenlenemeyen Uluslararası Nasreddin Hoca Festivali gerçekleşti.
Çok güzel, çok beğendik, çok eğlendik.
Festival çok güzel, çok eğlenceli geçiyor.
Festival çok güzeldi.
Çok da güzel olmuş her şey. Muhteşemdi.
Festivalin Amerika Birleşik Devletleri, Moldova, Sırbistan, Letonya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden konukları vardı. Kültürler kaynaştı, ülkeler halk danslarını sergiledi. Festivalin en eğlenceli anlarından biri de yabancı davetlilerin katıldığı yoğurt yeme yarışmasıydı.